Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde zamana yenik düşen Osmanlı eserleri ayağa kaldırılıyor sevgili seyirciler. Örcün köyündeki Sultan Baba Mescidi yeniden inşa edildi. Mescidin pencereleri Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen bitki ve çiçeklerin motifleriyle bezendi.
Gölcük ilçesindeki Örcün Köyü Osmanlı döneminde Halveti Zaviyesi'ne ev sahipliği yaptı. Sultan Baba Türbesi hala ayakta. Zamanla yok olduğu düşünülen mescit ise yeniden inşa edildi.
Ordinarius Profesör Doktor Süheyl Ünver'in defterlerindeki bir notta resim öğretmeni Üsküdarlı Ali Rıza Bey'in bu bölgeye geldiğinde hamamın hemen karşısında bulunan bir namazgah, mescit olduğunu söylüyor. Burada yeniden bu mescidi inşa ettik.
Mescidin yapımında Kocaeli Üniversitesi akademisyenleriyle ortak proje geliştirildi.
Akademisyen ve sanatkarların ona yakın sanat dalında emek harcadığı Sultan Baba Mescidi'nde Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen 17 bitkinin çiçek ve yaprak motifleri ahşap pencerelerin camlarında yer alıyor.
Bazılarını tanıyoruz. Üzüm yaprağı, kabak çiçeği falan ama daha şeylerini bilemiyoruz. İnşallah onları da araştıracağız.
Süslemeleriyle dikkat çeken mescitte Kabe örtüsü de sergilenecek.
Sultan Baba Mescidi'ne konacak Kabe örtüsüne muhafaza yaptık biz. Çok yüksek sanat eserine sahip. Üç sanat dalından yararlandık. Mücevher sanatından, seramik sanatından ve hat sanatından.
İki katlı mescitte kot farkından faydalanılarak kadın ve erkekler için ayrı girişler oluşturuldu.
Bitlis'teki Nemrut